Uyumak moda olmuş. İnanamıyorum ya. Uyurken ne hissediyorsun ulan? Ulan adama soruyorum. En sevdiğin aktivite ne diyorum? Etkinlik ne diyorum? Ben uyumayı çok seviyorum diyor. Ah seni lollipop. Ulan zaten hayatının üçte birini uyuyarak geçiyorsun. Nasıl olur da bana hala uyumayı çok sevdiğini söylüyorsun? Üçte birini uyudun lan hayatının. Ölünce uyursun. Uyuyorsun. Başka uyuyan şey ne biliyor musun? Hiç düşündün mü? Hedeflerin uyuyor. Yapabileceğin para uyuyor. Kalk. Steve Harvey diyor ki zengin elemanlar uyumuyor. Zengin elemanlar 8 saat uyku çekmiyor günde. Git, kalk, çalış. Hak ettin mi uyumayı? İnsanlar banyo yapıyor. Banyo yapmayı hak ettin mi? İşte spor yapmak sana hak ettiriyor. Her şeyi hak ederek bu hayatta alırsın. Yemek yiyorsan o yemeği hak etmen lazım. Sırf yemek yiyemek için o yemeği yeme abi. Hayatını değiştirmeni istiyorum. Farklı bir bakış açısı getirmeni istiyorum. O yemeği yiyorsan hak et de ye. O banyoyu yapıyorsan kirlendiğin için, it gibi çalıştığın için, hedeflerin için koşturup terlediğin için o banyoyu yap. Öyle boşu boşuna banyo yapma.